Hiç piyasayı izlerken, fiyat neden birden bu kadar sert hareket etti, ya da, herkesin yakaladığı o dönüş noktasını nasıl kaçırdım, diye düşündüğün oldu mu? Yalnız değilsin. Birçok trader, büyük oyuncuların bizim bilmediğimiz bir şeyi bildiğini düşündüğünde hayal kırıklığına uğrar. Bu videoda sana, bu hareketlerin genellikle başladığı gizli bölgeleri grafikte görmeni sağlayan bir araç göstereceğim. Videonun sonunda da piyasada büyük bir hareket olmadan önce bir pozisyon açabilecek durumda olacaksın. Bu, işlem becerilerini bir üst seviyeye taşımak için tam ihtiyacın olan şey olabilir. Önce TradingView'u açalım. Videonun tamamında bu platformu kullanacağım. Bu gösterim için 2 saatlik zaman diliminde GBP-USD paritesini kullanacağım. Bu sadece bir örnek, istediğin herhangi bir varlık veya zaman dilimini kullanabilirsin. İndikatörü işlem grafiğine eklemek için buradan göstergeler sekmesini aç. Multi-Time Frame Fair Value Gap veya kısaca FVG yaz. ZYMN tarafından yapılan olanı seç. Tıkla ve işin tamam. Grafiğinde şöyle görünecek. Şimdi çok dikkatli dinle, sadece 2 dakika 50 saniyede bilmen gereken ana kavramları hızlıca anlatacağım. İlk olarak, Fair Value Gap denen alanları gösteren bu renkli kutuları göreceksin. Temelde, piyasa çok hızlı hareket ettiğinde 3 mumluk bir dizilimde arada bir fiyat seviyesi boşluğu bırakarak oluşan fiyat bölgeleri bunlar. Kurumlar bu seviyeleri kullanmayı çok sever. Fiyat genelde bu gaplere geri dönüp onları doldurur, bu da onları dönüş veya devam hareketleri için izlenmesi gereken harika bölgeler yapar. Bu göstergenin güzel yanı sadece mevcut zaman dilimindeki FVG'leri işaretlemekle kalmaz, istediğin herhangi bir zaman diliminden de alır. Mesela 15 dakikalık grafiğinde 4 saatlik bir FVG'yi görebilirsin, sürekli ileri geri geçiş yapmana gerek kalmaz. Bu, fazladan zaman dilimi verisini alıp doğrudan ekranında göstermesini sağlayan kodlaması sayesinde mümkün. Çok zaman kazandırır. Göstergenin bir diğer akıllı özelliği de gürültüyü filtrelemesidir. Her küçük boşluğu çizmez. Bunun yerine sadece güçlü ve ani hareketleri göstermek için fitil hassasiyeti filtresi kullanır. Bu önemli çünkü onlarca alakasız gap ile dolu bir grafiğe sahip olmak istemezsin. Gerçekten önemli olan, arkasında gerçek alım veya satım gücü olanları görmek istersin. Güç demişken, buradaki en iyi özelliklerden biri her FVG kutusunun içindeki alış ve satış çabasının görselleştirilmesidir. Bu gerçekten üst seviye bir şey. Sadece bir fiyat boşluğu görmek yerine, onu gerçekten kim itmiş, alıcılar mı satıcılar mı ve ne kadar güçlü olduklarını görebiliyorsun. Fiyat hareketinin kaputunun altına bakmak gibi. Eğer içi ağır satış baskısıyla oluşmuş bir yükseliş gap'i görüyorsan, bu bir uyarıdır. Öte yandan, net alım çabası gösteren bir yükseliş FVG çok daha sağlamdır.
Bu sayede tuzaklara ve yanlış güvene düşmezsin. Ayarlardan açabileceğin kullanışlı bir tablo da var, birden fazla gap'i aynı anda takip etmek istiyorsan harika bir özellik. Grafiğinde hala aktif olan tüm mitigate edilmemiş FVG'leri renk kodları ve zaman damgalarıyla gösterir, böylece her birinin ne zaman oluştuğunu bilirsin. Eski FVG'nin nerede olduğunu hatırlamak için etrafta arama yapmana veya grafiği uzaklaştırmana gerek kalmaz. Hepsi tek bir yerde ve sürekli güncellenir. Şimdi trend filtresinden bahsedelim çünkü bu gerçekten oyunu değiştiren bir özellik. Butterworth Smoother kullanır, matematiğini dert etme, ama fikir şu ki FVG verilerinden türetilmiş net bir trend sinyali verir. Yukarıyı gösteriyorsa yükseliş FVG'leri daha güçlü sinyaller olur. Aşağıyı gösteriyorsa düşüş olanlara daha çok dikkat edersin. Bu sayede çıkan her rastgele gap'ı almaktan kaçınırsın ve trendle uyumlu işlem yaparsın. Şimdi ayarlardan hızlıca ama kapsamlıca bahsedelim ki gerçekten neyle çalıştığını bilesin. Bu gösterge sana sağlam bir kontrol seviyesi verir ve bu da onu bu kadar kullanışlı yapan nedenlerden biri. İndikatörün ayarlarını buradan açabilirsin. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Şimdi bu aracı nasıl kullanacağını bilmen için ayarları hızlıca inceleyelim. İlk olarak FVG zaman dilimini seçebilirsin. Bu, ana grafiğin farklı olsa bile istediğin herhangi bir zaman dilimindeki gapleri görebileceğin anlamına gelir. Sonraki ayar hassasiyet. Bir hareketin gap sayılması için ne kadar güçlü olması gerektiğini kontrol eder. Daha yüksek hassasiyet sadece büyük ve net hareketleri gösterir. Mitigasyonun nasıl çalışacağını da seçebilirsin. Fiyat tüm gap'i kapattığında mı yoksa sadece orta noktasına dokunduğunda mı dolu sayılacağını ayarlayabilirsin. Sonra kutuların grafikteki renklerini ve ne kadar uzandıklarını değiştirebileceğin stil ayarları var, açıp kapatabileceğin FVG tablosu da mevcut. Tüm aktif gapleri net renkler ve zamanlarla gösterir, böylece takipten kopmazsın. Son olarak trend filtresi var. Bunu açıp kapatabilir ve değişikliklere ne kadar hızlı tepki vereceğini ayarlayabilirsin. Bu ayarlar, göstergenin senin işlem stiline uygun hale gelmesini sağlar. Tüm bunlar aracı kendi yaklaşımına mükemmel şekilde uydurmana imkan verir. İster sadece büyük, temiz kurumsal gapleri görmek iste, ister tüm potansiyel dengesizlikleri, tam istediğin gibi ayarlayabilirsin. Mesela burada güçlü bir yukarı hareketten sonra oluşan yeni bir yükseliş FVG kutusu görüyoruz.
Trend filtresi çizgisi açıkça yukarı eğimli ve genel yükseliş momentumunu onaylıyor. Fiyat geri çekilmeye başlıyor ve işaretlediğin FVG bölgesine tam olarak dokunuyor ama burası önemli, FVG kutusunun içinde o alıcı satıcı güç çubukları güçlü bir alım çabasını, satış baskısından çok daha fazla bir şekilde gösteriyor. Bu bize o hareketi gerçekten alıcıların ittiğini söylüyor. Fiyat FVG'ye dokunup sağlam hacimli bir yükseliş mumu bastığında bu bir alım pozisyonu açman için sinyaldir. Genelde stop loss'unu FVG kutusunun altına koyarsın ki işleme alan bırakabilesin ve 1.5 veya 2 risk ödül oranı hedefleyebilirsin, hatta belki son salınım tepesini hedefleyebilirsin. Bu tür bir örtüşmeyi bekleyerek, trend filtresi yukarı, fiyatın gap'e dokunması ve iç alım baskısı, her rastgele gap'i körü körüne almak yerine şansını artırmış oluyorsun. Eğer fiyatın üstünde bir düşüş FVG kutusu belirdiğini görürsen bu piyasanın düşebileceğine işaret eder. Fiyatın tekrar o kutuya yükselmesini beklersin. Fiyat kutuya dokunur ve sonra düşmeye başlarsa bu senin satış fırsatın olabilir. Buradaki gap direnç gibi davranır. Eğer kullanıyorsan trend filtresini mutlaka kontrol et. Eğer yükseliş trendi gösteriyorsa yükseliş gapleri daha güçlü sinyallerdir. Düşüş trendi gösteriyorsa düşüş gapleri daha güçlüdür. Böylece fiyatın tepki verebileceği net seviyeler arıyorsun ve sana basit, planlı girişler sunuyor. Yani pratikte bu göstergeyi, fiyatın geri dönebileceği o kurumsal ayak izlerini bulmak, güçlü destek veya direnç işlevi görebilecek bölgeleri belirlemek için kullanıyorsun. Karşına çıkan her FVG'yi körü körüne almıyorsun. Trend filtresini kontrol ediyorsun. Mesela bak, burada güçlü bir alım baskısı gösteren bir FVG var ama sadece bunun için alım işlemi açmayacağız çünkü genel trendin düşüşte olduğunu da görebiliyoruz. Gap içindeki alım ve satım gücüne de bakmamız gerekiyor ama bunun genel trendle uyumlu olması lazım. Bu araç grafiklerine bağlam ekleyen araçlardan biri, böylece karanlıkta işlem yapmazsın. Ve elbette bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu sadece göstergenin nasıl çalıştığının ve nasıl kullanılabileceğinin bir açıklamasıdır. İşlem yapmak risk içerir. Akıllıca test etmeli, plan yapmalı ve işlemlerini yönetmelisin. Ama fiyat hareketlerinin arkasında gerçekte neler olabileceğini görmene yardımcı olacak bir şey arıyorsan, bu gösterge kesinlikle bakmaya değer. Bu açıklamayı faydalı bulduysan beğen butonuna bas veya abone olmayı düşün. Bu şekilde işlem becerilerini geliştirmene yardımcı olacak daha fazla rehber paylaşacağım. İzlediğin için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz.